One place, BlockTube.TV.
BlockTube.TV'de gün ortasını geçerken saatler 14.10'u gösteriyor. Çarşamba temposu tam yerinde. Hem piyasalar hem ritim hafif hafif hızlanıyor. Bitcoin.com News'te yer alan bir rehbere göre 2025'e girerken kripto varlıklarını güvende tutmak isteyenler için cüzdan seçimi her zamankinden daha kritik. Haberde donanım cüzdanlarının uzun vadeli saklama için hala en güvenli seçenek olduğu, mobil ve tarayıcı tabanlı cüzdanlarda ise iki aşamalı doğrulama ve yedekleme alışkanlıklarının olmazsa olmaz hale geldiği vurgulanıyor. Özellikle tatil dönemlerinde artan dolandırıcılık girişimlerine karşı kolay ama güvenli denilen çözümlerin dikkatle seçilmesi gerektiğinin altı çiziliyor. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Kriptoda kazanç kadar varlığı koruma kültürü de büyüyor. Blockchain olgunlaştıkça cüzdan kullanımı da sadece teknik bir detay değil, kişisel bir finans alışkanlığına dönüşüyor. Peki sen kripto tarafında daha çok hangi taraftasın? Uzun vadede dokunmadığın soğuk cüzdan mı yoksa günlük hayatta aktif kullandığın mobil çözümler mi sana daha yakın? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube.TV'nin dans enerjisinden seçilmiş bir parça geliyor. Sesi aç, akışa karış.
Stream.